Fizik birçok konuda çalışmalar yapar. O nedenle fizik dallara ayrılmıştır. sekiz adet fiziğin dalı var. Bunlar katı hal fiziği, atom fiziği, mekanik, yüksek enerji ve plazma fiziği, optik, nükleer fizik, elektromanyetizma ve termodinamik. Bu sekiz tane dalı şöyle kodlama yaparak aklımızda tutabiliriz. Katı hal fiziğindeki çalışmalar elektronik ve bilgisayarın gelişmesine katkı sağlamıştır. Katı hal fiziğinde geliştirilen bir elektronik parça, örneğin transistör, elektronik ve bilgisayar gibi aletlerin içerisinde olan şöyle üç tane bacağı olan bir alettir. Bu transistörün geliştirilmesiyle beraber bilgisayar ve elektronik gelişmiştir, küçülmüştür, hızlanmıştır. Elektronik ve bilgisayarların gelişmesini sağlamıştır. Burada geliştirilen bir elektronik parçacık elektronikte çığır açıyor. Atom fiziğindeki çalışmalar lazer ve nanoteknoloji gelişmesine katkı sağlar. Mekanik, kuvvet ve hareket, basit makineler bu dalın konusudur. Yüksek enerji ve plazma fiziği, buna parçacık fiziği de denir. Yani atom altı parçacıkları inceler. En küçük, evreni oluşturan en küçük parçacık nedir? Onu bulmaya çalışır. İşte CERN laboratuvarı vardır Avrupa'da. CERN'deki laboratuvarda parçacık fiziği laboratuvarıdır. Bu konuda araştırma yapar. Doğanın en küçüğünü bulmaya çalışır. Optik ışığı inceler. Işığın kırılmasını, yansımasını gibi, renklere ayırması gibi olayları inceler. Yani ışıktır konusu. Nükleer fizik çekirdeği inceler. Atomun çekirdeğini. Çekirdek fiziği de denir. Çekirdek fiziği de denir. İşte radyasyon, nükleer enerji, atom bombası bu dalın konusudur. Atom bombası nükleer fiziğin konusudur. Atom fiziğinin değil. Elektromanyetizma işte elektriği ve manyetik alanı inceleyen, elektrik ve manyetik alanı inceleyen fiziğin dalıdır. Termodinamikte ısı ve termometreden aklımıza gelebilir. Isı ve sıcaklığı inceleyen fiziğin dalıdır.